Aşk olsun Atakan, açılış yapıyorsun beni çağırmıyorsun.
E sen de vaktinde gelseydin abicim. Saat kaç oldu?
Tamam ya, şaka yapıyorum zaten. Ya ben bunu almak için şey yaptım da. Nereye asalım nazar boncuğumuzu?
Ya çok sağ ol da biz bunu...
Ee, Güvencim alayım ben onu. Çok teşekkür ederiz. Atakan yarı Fransız olduğu için anlamadı. Ben ona asacak uygun bir yer bulurum. Gel Atakan, gel.
Atıp tutarken iyi oluyor değil mi hanımefendi?
Efendim?
Hiç numara yapma. Dürüst ol Güven, yalan söyleme Güven, insanların güvenini kaybetme Güven.
Evet öyle.
Öyle de o zaman niye gidip konuştun onunla?
Ne diyorsun sen be?
İlla açık açık konuşturacaksın değil mi? Niye babamdan bahsettin Seda'ya?
Şimdi sırası değil, sonra konuşalım.
Hayır, şimdi konuşacağız. Sen benim dışarı gelsene. Şimdi cevap ver bana. Niye söyledin? Sakın yardım etmek için falan deme, öyle olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Madem çok biliyorsun o zaman cevapları da kendin ver.
Anlamıyorsun değil mi? Bu benim için çok özel bir şey. Ben herkese anlatmam. Babamdan bahsetmem. Sana güvendim, sırrımı açtım ya.
Ne oluyor bunlara ya? Niye kavga ediyorlar?
Sonra anlatırım ben.
Özür dilerim. Böyle düşüneceğini tahmin edemedim.
Bu mu ya? Bu kadar basit mi yani? Ben kimseye anlatmadığım şeyleri sana anlattım Aslı. Ama sen ne yaptın? Gittin başkalarına anlattın.
Güven, özür diledim ya. Daha ne yapmamı bekliyorsun anlamıyorum.
Neyse ya. Kime anlatıyorum? Neyi anlatıyorum ben? Ama sana son bir şey söyleyeceğim. Bana sakın akıl verme. Çünkü bana akıl verecek en son insan sensin. Bu şey.
Tebrik ederim. Başardın sonunda.
Mine, hiç sırası değil gerçekten.
Niye? Güven'in senden nefret etmesini istiyordun. Oldu sonunda. Merak etme, bundan sonra senden uzak duracak. Sen de devamlı onu düşünmek zorunda kalmayacaksın.
Mine anlatsana, ne oluyor?
Ne anlatayım aşkım? Durum kendini yeterince anlatıyor zaten.
Ne istiyorsun?
Asıl sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden? Tamam. Seda'nın babanla ilgili bilgi almasını sağladım. Ama haklı bir sebebim var.
Ya bırak Aslı. Konuşmayalım Allah aşkına.
Güven. İkinizi gördüm. İkinizin de birbirinize yaklaşmak istediğini gördüm. Aranızda bir engel vardı, aşamıyordunuz. Ben de bu yardımcı olur dedim.
Seda kim Aslı? Ne zannediyorsun? Benim Seda ile birlikte olmak istediğimi falan mı zannediyorsun?
Öyle değil mi?
Değil tabii. Takıldık bitti. Ben ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum.
Ne demek şimdi bu?
Evet bir şeyler hissediyorum ama Seda'ya karşı değil. Hani Okan'a para verdiğim günü hatırlıyor musun? Şuramda bir şey hissediyorum demiştim. Sen de halk arasında vicdan diyoruz biz buna demiştin. Öyle bir şey ama ben bu hissi istemiyorum. Olmaz. Hissedemem, hissetmemeliyim. O yüzden gittim Seda'yı ayarttım. Ne oldu? Daha kötü oldu. Çünkü şimdi...
Tamam ya. Bırak şifreli konuşmayı. Anladık. Aşık oldun. Bu da seni fena halde korkuttuğu için gittin Seda ile yattın. Bu mu?
Evet aşık oldum anasını satayım. Ve kendime aşık olduğum kadını aldatmış gibi hissediyorum. Bu da daha kötü hissetmeme sebep oluyor. Anlaşıldı mı şimdi?
Anlaşıldı. Kim bu?
Kim kim?
Kime aşık oldun?
Belki son defa, belki yıllardan sonra sırlar içimde korkarım.